Biz farklıyız. Farkında mısınız? Alparslan.
Sevgili seyirciler, Alparslan Tarım standına gençlerin yoğun ilgisi var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Osman Gökçe.
Osman Gökçe, e, nedir abi makine?
E, balya taşıma makinesi mi?
Balya taşıma. Biliyor musun teknik olarak ne, neler yapar?
Toplama makinesi. Hayır, bilmiyorum ama e, ilgimi çekti.
E, soralım mı e, satış müdürümüze?
Soralım.
Fatih Bey, e, bir makineyi tanıtalım.
Hoş bulduk.
E, makineye ilgiyle deminden beri bakıyorlar, dikkatimi çekti. Sizin ağzınızdan e, balya toplama makinesini tanımış olalım.
Tabii, hay hay. Şimdi öncelikle ürünümüz e, dünyada ilk kez Türkiye'de üretilen bir ürün, yeni bir ürün.
Hı hı.
Ürünümüzün en büyük özelliği de bir seferde sekiz tane balya üretebilmesi ve ataçmanı ile beraber bunu daha pratik bir şekilde işçilik maliyetini de aza indirerek yükleme yapabilmesi.
Evet. Çok güzel.
Bu patentli bir ürün kesinlikle.
Patentli bir ürün.
Tabii ki Alparslan Tarım'ın zaten bütün ürünleri patentli aynı zamanda. Ama bu dediğimiz gibi çok yeni bir ürün. İşte tarım fuarı ile beraber de işte çiftçi kardeşlerimize, çiftçi abilerimize, büyüklerimize bu ürünü tanıtmak için gelmiş, gelmiş olduk.
Evet. Soracağın sorular var mı Fatih Bey?
Sorun, ben yardımcı olayım size.
Yani bu nasıl bir arazilerde kullanılabilir mesela?
Ee, aşağı yukarı her türlü enge, e, arazide kullanılabilir. Fakat çok ciddi bir enge, engebe olursa pürüz yaşatabilir.
Hı hı.
Şimdi onu da açık konuşalım. Fakat e, sistem daha çok daha düz bir zeminde çok daha fonksiyonlaşır tabii.
Evet, ona göre tasarlanmış.
Hatta birazdan ben size bunun e, videosunu da seyrettireyim. Orada da ürünü daha yakından tanımış olun. Bir kere en büyük özelliği mesela bu balya için e, toplayacağınız veya al, alacağınız işçi maliyetinizi azaltacak.
İlla ki.
Ciddi bir anlamda azaltacak. Örneğin bizim bu e, Konya'da bir değerli müşterimiz bundan aldı. Şu anda bir günde aşağı yukarı sekiz kamyon yükleyebiliyor balyayı.
Evet.
Bu düzeneği kurdu.
Ya bu peki ee, bir günde sekiz kamyon yükleyebiliyor dedi e, Fatih Bey. Bunu e, böyle bir makineyle değil de normal işçilikle yapmış olsaydık sekiz kamyonu kaç işçi kaç günde tamamlardı?
Bir de burada bir maliyet hesabı yap lütfen.
Ee, e, tabii canım.
Kazık bir soru değil değil mi?
Değil.
O zaman sizden bilgi alalım.
Ee, be, beş işçiyle e, üç günde temin edilebilirdi o.
beş işçiyle üç günde. Tabii bu beş işçinin giderleri, işçi, işçiye ödediğiniz ücret artı traktörün yaktığı mazotu da ciddi anlamda hesaba
Hı hı. Tabii. Yani. Artı zaman. Fuarlar tartışılmaz zaten.
Yani e, bu manada e, maliyet boyutuna bakıldığında kendi kendine çok kısa sürede amorti eden bir sistem diyebilir miyiz?
katmanız gerekiyor. Kesinlikle öyle diyebiliriz ama bununla beraber direkt kendi çiftliğiniz, bahçenizde kullanacağınız gibi dışarıdan da iş alarak kendi kazancınıza da katkı sağlayabilirsiniz.
Yani tabii.
Bunun da teminatını veren bir ürün.
Traktörle, traktörle de ayrı zamanda traktörün de manevra alanını düşüren, azaltan ve dolayısıyla mazota etki eden bir ürün.
Peki her türlü traktörde kullanılabiliyor mu?
Ya şimdi tek çeker olmaması e, gerekiyor traktörün. Hangi marka model olursa olsun. Onun dışında tek çeker olmayan bütün makineler rahatlıkla bunu kullanabilir.
Yani burada şunu diyebiliriz, bu ön yükleyici kepçede de bu aynı olay, balya toplamada da aynı olay, kesinlikle çift çeker olmak durumunda.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü balyayı e, toparlayıp balya haline getirip aktarıyor.
Evet.
Son, daha sonra da bu ataçmanımızla beraber kolay istifleme şansı veriyor bize. Dolayısıyla traktörün de burada gücü tabii ki önemli oluyor.
Önemli. Ki bir de ki bir de arazi eğimliyse
Evet, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani işte arazi zaten eğimli olacaktır haliyle ama çok ciddi engebe ve çok ciddi yükseklikler olursa biraz çalışmada problem çıkartabilir.
yani. Evet, doğrudur. Güzel bir ürün, Evet. güzel bir ürün e, keşfetmişler. Tebrik ederim kendilerini. Gerçekten faydalı olacağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Ya Çukurova bölgesinde ihtiyaç mıdır böyle bir ürün?
Ki olur da. Kesinlikle ihtiyaçtır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah bir gün siz de Alparslan Tarım
İnşallah.
İnşallah.
ailesinde balya toplamayla görürüz.
Her türlü yardımcı oluruz.
İnşallah, inşallah.
Peki. Sevgili seyirciler, işte e, gençler daha duyarlı, daha çok araştırıyorlar. E, balya toplamanın avantajları nelerdir? E, bir günde balya toplama makinesinin e, bir günde sekiz kamyon yükleyebildiğini satış müdürü arkadaşımız Fatih Bey söyledi. Eğer bunu işçiyle yapmaya kalksak beş işçiyle üç günde yapılacak bir işi bu sistem sıfır işçiyle bir günde yapıyor. Daha ne olsun?
Alparslan dört yüz kırk dört otuz dokuz kırk iki. Farkı fark edin.